Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Sony Vegas Pro on üçte videoyu nasıl hızlandıracağımızı göstereceğim. Yalnız bunu belki videoya gi- girdiğimde söyleyeceğim. Bunu başta yazmayacağım. Şu anda söylüyorum. Yani mesela video hızlandırmayı göstereceğim ama mesela sağ tıklayıp velocity'ye tıklamayacağız biz. Öğreteceğim hocam. Öğreteceğim yapılışını falan ama velocity olmadan yani. Eğer velocity, velocity bilmiyorsanız da yani zaten velocity olmadan yapacağız. Bilmeseniz de bir şey olmaz yani. Şimdi ben videoyu alayım arkadaşlar şuradan. Ee, masaüstü videolar. Bir tane şuradan Five Nights at Freddy's'in demosunu alalım. Gördüğünüz gibi buraya seçtiğim için otomatikman buraya da geldi yani. Ama mesela biz videoyu hızlandırmak istediğimiz yere mesela şuradan şu bir buçuk bir buçukuncu saniyeden başlasın. Bir buçukuncu saniye burada değil. Şurada falan işte, neyse buradan başlasın. S, S'ye basıyoruz arkadaşlar burayı kesmek için. Ve burada şeyler kalıyor. Bunlar burada kalsın. Ve mesela şurada da bitsin. Tamam mı? Buraya da S'ye basıyoruz ve şunlar kalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada. Arada böyle bir şey kalıyor. Şöyle bir dakika. Şu şurada kalsın. Gördünüz mü? Şunları bir uzaklaştıralım şöyle. Hı. O aradaki şeye şimdi. Şu hani şu olay vardı bir ara. Şu. Şimdi bunun ne işe yaradığını anlatacağım. C T R L'ye basıp arkadaşlar bunu uzatırsak eğer böyle yavaşlar, anlatabiliyor muyum? Böyle yavaşlıyor. Bakalım.
Orada o şuraya gel.
Gördüğünüz gibi yavaşladı. Ve şimdi C T R L'ye basıp böyle küçültürsek bunu böyle hızlanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yavaşlatıp hızlandırma bu.
Bekle bekle, şimdi hemen gelmez.
Bak mesela birazcık daha şey yapalım. Yalnız buraya tıklayıp sonra C T R L'ye tıklamayacağız. C T R L'ye tıklayıp buraya tıklayacağız. Yani şöyle yapacağız, tamam mı? Mesela çok hızlı yapalım şurayı şöyle. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı oldu. Yani hızlandırma bu şekilde. Geri normal haline getirmek istiyorsak da C T R L Z yapıp geri alabiliriz. Mesela şöyle uzatalım. Şöyle yavaşlatabiliyoruz arkadaşlar bu arada. Şöyle uzatarak yavaşlatıyoruz. Kısaltarak böyle normalden daha kısa yaparak da hızlandırıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim gerçekten. Böyle küçük küçük derslerle öğreteceğim. Öğretmeyi düşünüyorum. Son yirmi saniye çıkacak bir outro var. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum ama neyse. O outro'dan da o outro'dan da diğer videolara ve bir önceki videoya da gidebilirsiniz arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar.
Ding dong.
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again.